Kadar bile cesur olamadık. Gördün mü aşkım?
Gücün yoksa gelen aynı, giden aynı. Bırak beni yalnızlığıma.
Bir gittin bir daha aramadım. Çok çabuk gözden çıkardım.
Sorsa dur ve Allah'tan
Sensin bırak yüreğim uzakta, uzakta. Yükselmem yanma.
Nasıl vicdanım
Günaydın. Şu an biz Bafra'dayız. Bafa Gölü'nde kahvaltı için geldik. Ama önce dün gece İzmir Adnan Menderes Havaalanı'na indik.
Gezme
İzmir'e. Oradan Kuşadası'na geçtim. Videonun başında gördüğünüz gibi ilk önce deniz manzarasını çektim kardeşimin evinden. Sonra da yol manzaraları gördünüz. Buradan Muğla'ya doğru gideceğiz. Allah nasip ederse. Şu an Bafra'da bir kahvaltı yapalım dedik. Göl manzarasını göstereceğim size ama onun için kardeşime vereceğim telefonu. Buradan bana biraz ters geldi.
Selam, ben Azize.
Ben de Zeynep, Bafa Gölü'nün güzeller güzeli garsonu. <laughs> Kendimi övmeyi hiç sevmem. Bir afiyet olsun. Hepinizi bekleriz inşallah.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bugün Bafa Gölü çok dalgalı. İlk kez böyle dalgalı görüyorum burayı. Ey, horozlar var. Gölümüz güzel, büyük. Ama şaşırtıcı derecede dalgalı.
Kahvaltımız geldi. Rica edeceğim şimdi tatlım. Gayet güzel. Bize de yeterli. Şimdi bize afiyet olsun. Bize yardım eden Bafa Gölü'nde
Hadi geçin ben
Teşekkür ederim.
kahvaltıya Zeynep kızımıza çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok zarifsiniz.
Elinize ayağınıza sağlık. Hepinizi beklerim. Teşekkürler.
Teşekkürler canım her şey için.
Teşekkür ederim.
Bizim şimdi kahvaltımız bitti. Yola devam. Şimdi biz yola devam. Muğla Akyaka'ya gidiyoruz. Şimdi arabamıza binelim ve yolumuza devam edelim.
Kor olsun sigara yak bana, kor olsun.
Şimdi biz yola devam ediyoruz. Bafra'da kahvaltımızı yaptık. Akyaka'ya doğru gidiyoruz. Allah nasip ederse orada bir tatil yapacağız. Bir ev kiraladık orada biz. Pandemi döneminde fazla insanlara bulaşmak istemediğimiz için ev kiralayalım dedik. O yüzden otel bakmadık pek. Evimizi kiraladık. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Tatili kimlerle mi yapacağım? Kız kardeşim Azize ve kızım Pınar'la birlikte 3 hanımefendi. Kardeşimin eli bu gördüğünüz.
Selam, ben Azize.
<laughs> Selam verin. Şimdi göstereyim ben size çevirip. Ama çeviremedim.
Neyse.
Bak bak.
Selam.
Elimden.
Selam.
Selam.
Biz güzel bir tatil yapalım bakalım dedik. Oraya doğru gidiyoruz.
Maşallah çok güzel manzara. Şu karşı.
Evet, başladı görünmeye. Manzara göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü şeye gelmek üzereyiz, Akyaka'ya. Ve Akyaka'yı tepeden gören bir yer var işte. Burası çok güzel.
Sakar geçidi.
Sakar Geçidi'ymiş ismi. Ben tam tabii yerlerin isimlerini pek bilmiyorum. Şimdi durabilirsek dedim ama galiba duramayacağız. Gene çekmeye çalışayım.
Varsa durma yeri duracağım.
Gördükçe. Çünkü gerçekten ülkem çok güzel ama Muğla bir başka güzel. Şimdi Allah için. Doğruya doğru.
Hı. Bak dolu burası. Nasıl durayım?
Durma teyze, ben kendini riske atmıyorum.
Vallahi çok kalabalık olduğu için duramadık. Biraz tehlike arz ediyordu. Şimdi yola devam ediyoruz. Gelmek üzereyiz. Gene de uygun bir yer bulabilirsem diyeceğim ama bakacağız. Çok güzel. Her yeri, her köşesi çok güzel. Ova burası herhalde. Önümüzde de kamyonlar var ama şurayı çekebilirsem, gösterebilirsem. Akyaka'ya geldik.
2 dakika diyor zaten. Gelmiş.
Şimdi
Tamam, şunu git de anlat bana.
Tamam. Düz git şu an. Yani normal şu an. Devam et.
Bu işe yarayacakları şimdi sökmüş ablam. Navigasyonu koyacaktık.
biz eve vardık. Arkadaşlar artık biraz dinlenelim. Sonrasında devam ederim ama bugünlük bu kadar olsun. Çok yorulduk. Biraz dinlenmemiz lazım. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.